Fatma Çelik, on üç Aralık iki bin yirmi iki, Yeni Çağ. A K P neden anayasa değişikliği istiyor? C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun getirdiği yasa teklifini siyasi bir fırsat olarak görüp anayasa değişikliği teklifine dönüştüren iktidar, bir süredir tartışılan bu değişiklik teklifini sonunda meclise sundu. Teklifin meclise sunuluş usulü ve içeriğiyle son günlerde infial yaratan altı yaşında evlendirilen çocuğa ve bu olay üzerinden iktidarın anayasadan kaynaklanan mesuliyetlerini ne kadar yerine getirdiğini birlikte değerlendirmek gerek. Burada A K P tarafından getirilen anayasa değişikliği teklifinin neden istendiği belki de ilk cevaplanması gereken soru. Zira A K P anayasayı uyguluyor mu ki anayasayı çok önemsiyor gibi değişiklikler yapmak istiyor? Birlikte bakalım. Anayasa madde kırk bir Taksim iki ne diyor? Devlet ailenin huzur ve refahıyla, özellikle ananın ve çocukların korunması ve aile planlamasının öğretimiyle uygulanmasını sağlamak için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar. Anayasa madde kırk bir Taksim dört ne diyor? Devlet her türlü istismara ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirleri alır. Peki ne oluyor? Devlet çocukları korumaktan acizmiş gibi çocuklara yönelik suçları işleyen kişilere ve bu suçların muhtemel faillerine cesaret verici şekilde tutarsız politika yürütüyor. Cezasızlık kültürü yüzünden bu türden olayların tekrarlanmasına uygun bir zemin ortaya çıkarıyor. Böylesine önemli bir olayda dahi yer yerinden oynaması gerekirken devlet yetkilileri hala faili, mağdurun ailesini anlamaya çabalamak gibi anlamsız bir yaklaşımda bulunabiliyor. Olaya tepki gösterenleri din karşıtı gibi gösterebiliyor ve din üzerinden yapılan siyasetle insan hakları hiçe sayılabiliyor. Bu durumda anayasada eşitlik ilkesini içeren madde on ve aileyi koruyan madde kırk bire rağmen çocuk ve kadın hakları ihlallerinin ardında yatan problemleri görmezden gelen iktidar gerçekten aileyi korumak için mi anayasa değişikliği yapmak istiyor? Mevcut anayasa hükümleri aileyi de çocukları da koruyabilecekken gereken görev ve sorumluluklarının bilincinde olacak bir devlet yapılanmasını sağlamak ve bu minvalde iktidar değişikliği yapmak mıdır yoksa anayasa değişikliği yapmak mıdır? Devam edelim. Anayasa madde doksan dört ne diyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, başkan vekilleri, üyesi bulundukları siyasi partinin veya parti grubunun meclis içinde veya dışındaki faaliyetlerine, görevlerinin gereği olan haller dışında meclis tartışmalarına katılamazlar. Başkan ve oturumu yöneten başkan vekili oy kullanamazlar. Peki ne oluyor? A K P tarafından meclise sunulan anayasa değişikliği teklifinde anayasanın bu hükmü de meclis iç tüzüğü de ihlal edilerek partisinin faaliyetlerine katılmaması ve mecliste oy kullanmaması gereken Meclis Başkanı Şentop'un imzası da yer alıyor.
Anayasaya aykırı bir anayasa değişikliği, bu da ne yazık ki ilk defa karşılaştığımız bir durum değil, nasıl bir güvence getirebilir? Bir maddenin üzeri ezilerek yeni bir madde yapılıyorsa, yeni maddenin koruyuculuğuna dair güvence nasıl verilecek? Şöyle toparlayalım. Anayasalar siyasetçilerin oyuncağı değildir. Seçmene siyasi mesajlar vermek, belli bir grubun desteğini kazanmak için anayasalarda değişiklik yapılamaz. Anayasaların halka sağladığı güvence kolay kolay değiştirilemez olmasından ve uygulanıyor olmasından kaynaklanmaktadır. Siyasi saiklerle sık değişikliklere uğratılan ve hükümlerine itibar edilmeyen anayasalar hukuki güvenceyi sağlamada yetersiz kalır. Üstelik anayasa madde yirmi dört ne diyor kısaltarak bir bakalım. Kimse, kısmen de olsa, her ne surette olursa olsun, dini veya din duygularını yahut dince kutsal sayılan şeyleri istismar edemez ve kötüye kullanamaz. Bu açıdan yapılmak istenen anayasa değişikliği ve mevcut iktidarın yönetim anlayışı da bu maddenin ihlalini oluşturmuyor mu? O halde son olarak şöyle soralım. Bir ülkede anayasayı ihlal eden bir siyasi iktidar varsa, o anayasayı mı yoksa o siyasi iktidarı mı değiştirmek gerekir? Fatma Çelik.